Adınız, soyadınız?
Lale Sarıhan.
Sizin adınız, soyadınız?
Onur Sarıhan. Da. Yani biz şimdi niye buradayız ben anlamadım ki.
Anlaşmalı boşanma dilekçenizi mahkemeye sundunuz. Boşanma davasındasınız beyefendi.
Ne? Boşanma davasında mıyız? Ya ne münasebet? Ben istemiyorum böyle bir şey, kabul etmiyorum.
Ne demek kabul etmiyorum Onur?
Etmiyorum.
Edeceksin.
Etmem.
Edeceksin.
Etmeyeceğim.
Edeceksin.
Müvekkilim sözleşmeye göre hareket ediyor efendim. Onur Bey'in bu duruma birazcık saygı göstermesini rica ediyoruz.
Ah! Senin ne işin var burada ya? Onur, doktor Onur.
Doktor mu?
Evet doktor. Ya sen Lale'nin doktoru değil misin arkadaş?
Ee, Onur benim avukatımdır.
Efendim, boşanma gerekçelerinde de bahsettik. Onur Bey'in şiddetli derecede yalan söyleme gibi bir alışkanlığı var. Ki az önce de bir örneğini gördünüz.
Evet, bizzat ben de şahit oldum.
Siz de mi?
Değil mi efendim? Değil mi? Yani değerli müvekkilim Lale Hanım evlendiği ilk günden beri...
Hatta tanıştığım ilk günden beri.
Aynen öyle. Tanıştığı ilk günden beri türlü türlü yalanlara maruz kaldı.
Anlaşıldı. Gereği düşünüldü. Karar.
Bir, bir dakika.
Sözleşme maddesine istinaden boşanmalarına ve oğulları Emir Sarıhan'ın velayetinin anne Lale Yenilmez'e verilmesine karar verilmiştir kızım. Dosya kapanmıştır.
Bir dakika kapatma dost. Hakim Bey kapatmayın şu dosyayı. Lale, Lale seni seviyorum ne olur yapma.
Bitti Onur. Artık sen de kabullensen iyi edersin.
Lale bizim bir evladımız var. Onun da mı hatırı yok ya?
Bunu başta düşünecektin.
Lale Hanım'ı rahat bırakın lütfen.
Sen karışma be.
Bana bakın, kendinize gelin lütfen. Karar çıkartırım, Lale Hanım'ın yanına yüz metreden fazla yaklaşamazsınız.
Ben şimdi seni gebertirim adliyenin ortasında.
Şiddet ve öfke. Hmm. Aynı zamanda oğlunuzu da göremeyebilirsiniz.
Lale, ben seni seviyorum. Boşanmayalım.
Boşandık bile, boşandık bile.
Bu ne biçim bir rüya ya? Ne biçim bir rüya bu? Her tarafım tutulmuş, bu ne soğuk.
Nünüm bir çay dök bana da be.
Hı, dökeceğim dökeceğim. Ayılamadın tabii. Ben sana göstereceğim gününü. Ben sana göstereceğim.
Babacığım.
Günaydın.
Günaydın Baldız.
Annemin keyfi nasıl?
Lale iyi de yani gerçekten konuşacak mısın ha?
Ay evet konuşacağım.
Hı.
Aşkım, canım benim. Günaydın. Ne güzel birlikte kahvaltı yapacağız.
Evet. Aa, ben bakarım.
Tamam yavrum. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun anneciğim.
Geçmişi sorma, yine zora koyma beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.